Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Minhac isimli hadis kitabında 14. bölüme geldik. Islah ve davetin önemi konusu. Islah, insanlar arasını düzeltmek, insanların Allah'la arasını, insanların insanlarla arasını, insanların mahlukatla arasını, insanın kendisiyle arasını ıslah etmesi gerekiyor. Allahu Teala bizden bunu istiyor. İşimiz bu, ıslah. Ve bu noktada ıslaha da davet lazım insanları. Kişi kendini güzelleştirecek, dirilecek, düzeltecek, başkalarını da düzeltmek, diriltmek için çabalayacak. Bu da İslam'a davettir. Yani İslam'ın sözcüsü olmak. Ben Allah'ı zikredeceğim. Böylece kalbim dirilecek. Başkalarına da bunu zikrederek aynı şeye davet edeceğim onları ki cennet yolu açılsın. Çünkü şeytan susmuyor. O mutlaka kendi şer yoluna davet edecek. Müslüman da hayır yoluna çağırmak zorunda. Bu manada Müslümanın hayatının merkezinde olan işlerden birisi de budur. Yani önemli bir kulluk görevim, Rabbi tanımak, bilmek, kabul etmek, onu kendi dünyamda sürekli gündemde tutmak ve bunu bir de başka insanlara, hem kendi dost ve kardeşlerim Müslümanlara hem de dünyanın diğer insanlarına, herkese bu noktada hayrı söylemek durumundayım. Hayrı tavsiye edeceğim, hakkı tavsiye edeceğim, sabrı, merhameti tavsiye edeceğim. Görevimiz bu. Ve bu noktada bir kötülük gördüğümüzde gücümüzün yettiği kadar onun imhası için uğraşacağız. Ve bir iyiliğin inşası için çabalamamız gerekiyor. Bunlar Allah'ın sınırlarıyla olacak tabii. Yani nehyedeceğimiz münkerler, kötüler Allah'ın kötü dedikleri olacak. Ve olsun diye uğraşacağımız maruflar Allahu Teala'nın olur, kabul dediği şeyler olacak. Değilse her ideolojinin, her sistemin kendisine göre kötü gördükleri var, kendisine göre iyi gördükleri vardır. Benim imanımı belirleyen Allah, Allahu Teala'nın kitabında, peygamberin sünnetinde iyi dediklerini emretmek, onları hayatta hakim kılmak için çabalarken kötü dediklerini de imha etmek, yok etmek için de gayret gösterecek. Müslümanın temel işlerinden birisi bu. Konuyla ilgili ayet-i kerimeler şöyle. Birinci ayet Fussilet suresinden وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve kuşkusuz ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır?
Güzel sözlü kişi. En güzel söz bu. Yani hayatıyla, tavırlarıyla İslam'ı hem dile getiriyor, hem gösteriyor, hem de çağırıyor. Bu üçünü birden yapıyor. Yani Müslüman kendi özünde İslam'ı yaşayacak. Kalbinde, niyet olarak, zihninde, anlayış olarak, vücudunda ahlak ve amel olarak bunu yaşayacak. Dili bunu söyleyecek ve sonra bir de insanları buna da davet edecek. Hem Allah'a dua edecek, yardım isteyecek, hem de insanları davet edecek. Bundan daha sözlü güzel, güzel sözlü kim olabilir? Bakın Muhammed Aleyhisselam böyle bir çağrının adamı. Hem çağırıyor hem de çağırdığı şey onda örnek olarak oluşuyor. Bunu ortaya da koyuyor. Bir başka ayet-i kerime Secde suresinden. Ve cealna minhum eimmeten yehdune bi emrina lemma sabaru ve kanu bi ayatina yuqinun. Sabredip ayetlerimize kesin olarak inandıkları zaman içlerinden emrimizle doğru yola ileten önderler çıkardık. Bu oldu, bu olacak. Yani kişiler, Müslüman olan bizler eğer Allah yolunda sabredersek, Rabbimizin ayetlerine uyar, ona bağlanır, güzel iman edersek Allah-u Teala bizim içimizden de hayrın temsilcilerini, hakkın önderlerini, yola götüren hidayet rehberlerini çıkartacak. Bugün yozluk ve yokluk gününde olabiliriz. İçinde bulunduğumuz coğrafyada, ortamda bize hayır yolunu gösterecek kimseler bulamayabiliriz. Ama bizler, var olan müminler, eğer bu şartlara uyarsak, Allah yolunda durmaya sabredersek, her şeye rağmen bu yolda kalmak için çabalar ve ayetlere güzelce bağlanırsak, Allah-u Teala'nın emrine kesin iman edersek, Allah ne derse olacak diye Allah-u Teala içimizden önderler çıkartacak ve bunun için de dua ederiz. Bakın Rabbim Furkan suresinde bize bu duayı öğretiyor. Ve cealna lil müttakine imama. Ya Rabbi bizi müttakilere önderler, imamlar, öncüler eyle diye. Takva sahiplerinden olacağız. Takvalılara da yol açacağız. Onların önünü açıp önde gidenlerden olacağız. Bunu istiyoruz. Ve Allahu Teala bizden de bunu istiyor zaten Ali İmran'da. Velakin kunu rabbaniyin. Yani başka yola gitmeyin, Rabbaniler olun. Allah için bir hayat yaşayın. Dini, imanı, İslam'ı Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetten öğrendin ve bunu kendinize uygulayın. Güzel ahlaklı, güzel amelli Müslümanlar olun. Sözünüz, özünüz güzel olsun. Rabbe ait bir hayatın temsilcisi olun. Sizi gören Rabbi hatırlasın. Nitekim bu ümmet planında, bireysel olarak da böyle, ümmet planında da böyle. Yine Ali İmran'da Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billahi ve lev âmene ehlül kitâbi lekâne hayran lehum minhumul mu'minûne ve ekserumul fâsikîn. Fâsikun düzeltiyorum. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyar ve Allah'a iman edersiniz. Ehli kitap da inansaydı bu onlar için hayırlı olurdu. İçlerinden iman edenler de var ancak pek çoğu fasıktır. Allahu Teala biz Müslümanları tarif ediyor. Müslümanların bir bakıma olması gereken yolu, yöntemi öğretiyor. Ufkumuz bu olacak. Nedir o?
Biz sadece kendisi için bir hayır istemeyen, bütün insanlar için bir hayır ortaya koyan ümmetiz. Yolumuz bu. Bütün insanların sigortasıyız. Çünkü son Müslüman bile durduğu sürece azap gelmeyecek topluma. İstiğfar edenler oldukça. Bu ümmet hayra çağıran bir ümmet, hayrı isteyen bir ümmet. İnsanları doğruya çağıracak. Biz bugün bundan çok uzak durumda olabiliriz ama Allahu Teala'nın bizden talebi bu. Olmamız gereken vasıf, biz insanlar için varız, insanların hayrı için oluşacağız. Kötülüğün yok edilmesi için her alanda çabalamamız lazım, iyiliği ortaya koymamız lazım. Allah diye müminler, kitaptan bahseden Müslümanların duruşu bu. Nitekim Lokman Aleyhisselam oğluna böyle demişti. Ya buneyye akimis salate ve emur bil maruf ve enhanil münker vasbir ala ma asabeke inne zalike min azmil umur. Oğlum, yavrum, namazı dosdoğru kıl, iyiliği emret, kötülükten alıkoy, başına gelenlere sabret. Doğrusu bunlar azmedilmeye değer işlerdir. Başka nasihatler de var biliyorsunuz ama o nasihatlerden bir bölüm önce namaz. Kendi hayatımda İslam görünür halde. Namazda bu. Vakit, yani zaman olarak da, mekan olarak da, beden olarak da Allah'a aidiyetimin ifadesi namaz. İşte istikbali kıble, yönü yönetimi Allahu Teala ayarlıyor. Allahu Ekber diyorum, ondan başkasını büyütmüyorum hayatımda. Rükûlarım, secdelerim, kulluğum ancak Allah'a gibi bütün namazı düşüneceğiz. Namaz kıl oğul diyor. Namazı inşa ediyoruz hayatımızda. Sonra namazı korumak için marufun emri lazım. Etrafımda Allah'ın istediği bir hayat nizamının oluşması için çabalayacağım. Marufu korumak için kötülükleri engellemem lazım. İçeriye kötülükler sızmasın. Kötülüğün yasaklanması için en ufak bir kötülüğe bile bir süre sonra artık şey gösteremeyiz. Müsamaha gösteremeyiz. Bütün kötülükleri kaybedeceğiz hayatımızda. Resulün istediği gibi bir hayatı kurmak için çabalıyoruz. Ve bunun tamamını toparlayan şey başına gelenlere sabret. Yani namaz kılarsan, hayrın adamı olursan, iyiliği emredersen, kötülükten yasaklarsan kimse yani eli boş durmayacak. Şeytan niye var? Şeytan ve dostları bu noktada rahatsız olacaklar. Kafirler ve münafıklar böyle bir hayatın inşasına peki buyurun siz de burada istediğiniz gibi yaşayın demezler. Başına musibetler, imtihanlar gelecek, zorluklar gelecek. Sabret, sabret. Bunlar azmedilmeye değer işlerdir. Bunun yaşanmadığı bir toplumu Allahu Teala bize anlatır. Nedir onlar? Cumartesi ashabı. Araf suresinde Allahu Teala onları anlatıyor. Peygamberlerin yolundan saptılar. Allahu Teala'dan değişik talepte bulundular. Biz her gün sana kul olamıyoruz. Bize bir gün tayin et de o gün sana kul olalım dediler. O günün de hakkını vermediler. Üçkağıtçılık yaptılar. Allah'ı aldatmaya kalktılar. İçlerinden bir grup alimler, hayrın öncüleri yapmayın etmeyin diye onları uyardı. Fakat onlar uyarıya kulak asmadılar. Sonuç: فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ, hatırlatıldıkları şeyi unutunca Takmayınca, bildikleri gibi yaşamaya devam ettiklerinde enceynellezine yenhevne anis-su'i, o onları uyaran, kötülükten alıkoymaya çalışanları kurtardık. Geri kalan, günah işleyen ve günaha sessiz kalan toplumu ise ve ahaznellezine zalemu bi'azabin beisin bima kanu yefsukun, fasıkları sebebiyle bu kötü işi yaşayan toplumu, o zalimleri biz diyor Allahu Teala kötü bir azapla, şiddetli bir azapla yakalayıverdik. Rabbim bizi korusun. Rabbim bütün Müslümanlara muhafaza buyursun. Şimdi bize de Allahu Teala bunu söylüyor. Felevla kâne minel kurûni min kablikum. Evet düzgün okuyayım tekrar. Gözüm görmedi. Felevla kâne minel kurûni min kablikum ulü bakiyetin yenhevne anil fesadi fil arzi illa kalilen mimmen enceyna minhum. Sizden önceki nesillerden aklı başında kimseler, insanları yeryüzünde bozgunculuk yapmaktan alıkoysalardı ya, ancak içlerinden kendilerini kurtardığımız pek az kimse bunu yapmıştı. Tarih bu. Toplum bize Rabbimizin de uyarısı bu noktada. Önceki nesillerden aklı başında dini imanı bilen kimseler, yeryüzünde bozgunculuk yapanları durdurmalar gerekmiyor mu? Onları uyarmalar gerekmiyor mu? Eğer sessiz kalırlarsa bu bütün bir toplumu yakalayan bir kötülüğe döner. Hiçbirisi de kurtulamaz. Nitekim bugün dünya Müslümanların hali böyledir. Yeryüzünde zalimlik, zulüm bütünüyle işliyor ama sessiz kalan yığınlar bunun karşısında kendilerinin de aynı çukura düştüğünü unutuyorlar. Unutmayacağız, gayret göstereceğiz. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de konuyla ilgili bize şunları söylüyor. Ebu Hureyre'den bir rivayet. İnsanları doğru yola çağıran kimseye kendisine uyanların sevabı gibi ecir verilir. Doğru yola çağıran aynen çağırdığı kimse o işe uyduğunda ona ecir var. Ona uyanların sevaplarından da hiçbir şey eksilmez. Yani Allah benim yaptığım iyiliği niye bu adama yazıyorsun da denmez. Çünkü ona verir, Allah ona da verir. Başkalarını sapıklığa çağıran kimseye de kendisine uyanların günahı gibi günah verilir. Ona uyanların günahlarından da hiçbir şey eksilmez. Benzer bir ifade Cerir radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'da iyi bir çığır açan kimseye bunun sevabı vardır. O çığırda, o güzel ameli işleyen kimseye o yolda yürüyenlerin sevabı kendisine verilir. Benden sonra güzel işler yapıyorlarsa benim onlara öğrettiğim bir ameli, bir hayrı ondan aynısı bana da yazılıyor ve onlardan bir şey eksiltilmedi. Her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır. O kötü çığırda yürüyenlerin günahı da kendisine verilir. Fakat onların günahından hiçbir şey eksilmez. İlk kötülüğü işleyen bütün kötülükleri yüklenmeye devam ediyor. Ama diğer kötülük işleyenlerden bir şey eksilmiyor. İlk iyiliği yapan o iyiliği yapmakla yol açıyor. Diğer iyilik yapanları sevabından aynısı ona da veriliyor. Ama diğerlerinin üzerinden de o iyiliğin sevabı kalkmıyor.
Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh bize aktarıyor. Allah ondan da babasından razı olsun. Şöyle buyurduğunu işitmiş Peygamberimizin. Allahu Teala ilmi insanlardan silip unutturmak suretiyle değil, bilakis alimleri çekip almak suretiyle alır. Yani içimizden alimler, sadıklar, muhsinler, güzel insanlar gittiğinde ilim işte onlarla beraber dürülür gider. Dolayısıyla iyilerin ölmesi ilmin de kaybolması anlamına geliyor. Böylece biz iyiliğin devam etmesini çabalayacağız. Yani mutlaka insanlar ölecekler. Bu bakımdan bu ilmin de bir sonraki nesle mutlaka akması için Allah'ın kelamını, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini, bunlardan ortaya çıkan hayat anlayışını aktarmak zorundayız. Neticede ortada hiçbir alim bırakmaz, böyle hiçbir alim kalmaz. Bu sebeple insanlar bir kısım cahilleri lider edinirler. Alimler gitti. Alimlerden sonra meydanda hani bilmeyenler kaldı. Azıcık bir şey okumuş, mürekkep yalamış, din iman biliyor havası var. Rabbim bizi korusun. Biz de yani bu bilgiden habersiziz. Rabbim böyle olmalardan, yani gerçek bilenlerden değiliz. Bu havada da konuşmuyorum elhamdülillah. Fakat okuduklarımı, anladıklarımı aktarıyorum ve içimizden Rabbim inşallah alimler oluşturur. Güzel önderler, rehberler oluşturur niyetindeyim. Bu sebeple insanlar bir kısım cahilleri lider edinirler. Onlara bir takım meseleler sorulur. Onlar da bilmedikleri halde fetva verirler. Neticede hem kendileri sapıklığa düşer hem de insanları saptırırlar. Yani cahil alimler insanlara yön vermeye kalkar. İnsanlar da onlara uyup kaybolurlar. İnsanlar da bu konuda suçludurlar. Çünkü kendileri dini imanı kendileri bizzat öğrenmek için çabalamıyorlar. Ayakkabı alırken 10 dükkana soran insanlar dini öğrenirken böyle ciddi değiller. Sadece bir fetva ile idare etmek istiyorlar. Olmaz. Konuyla ilgili son hadis-i şerif bir olay Hayber fethi sırasında Hazreti Ali'ye sancağı verdi Peygamber Efendimiz ve dedi ki sonunda Allah yemin ederim ki senin vasıtanla Allah'ın bir tek kişiye hidayet etmesi senin için kırmızı develere sahip olmandan daha hayırlıdır. Bunu inşallah bir daha konuşalım. Diğer bölümle birleştirelim. Rabbime emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.